you Evet. Şimdi <laughs> çok Türk, Türk, arkadaşlar arkadaşlar çok zor bir çok zor çok zor koşullarda bize destek olmak için buraya gelen bütün dostlarımızı, bütün hemşerilerimizi, bütün yol arkadaşlarımızı ama gerçekten çok kapsayıcı bir sürecin içindeyiz. Burada burada olmayan siyasi parti yok. Bu benim için en büyük gurur vesilesi çünkü çünkü burada tek tek ismini sayarsam yanlış olabilir, atlayabilirim ama ifade edelim ki bugün burada bütün siyasi partiler, iktidar partisi hariç bütün siyasi partiler bugün buraya adaletin savunması için, bu ülkede adaletin tesisi için bize destek olmaya geldiler. Çünkü gerçekten 16 milyon insanın temsilcisi burada böyle bir ifade vermemeliydi. Böyle bir ifade günü olmamalıydı. Sevgili dostlarım, bugünkü mesele adalet meselesidir. Hak hukuk arama meselesidir. Bugünkü mesele mesele bugünkü mesele geleceğimiz meselesidir. Ne yazık ki yargının siyasallaşması ve yargıya siyasetin bir ambulans şuradan hemen yola doğru götürün. Bak şurada ambulans var. Şurada. Hemen. Ambulans da yanaşsın. Hemen şurada ambulans var. 50 metre. Şöyle bir açalım lütfen. Ablamızı götürün. Ambulans orada. Hadi hadi gençler. Peki. Sevgili dostlarım. Bugünkü mesele İstanbul'da ne yazık ki kurulmaya çalışan bir kumpasın geldiği bir sonuçtur. Hedefin hedefin ne olduğu belli. İstanbul'da dört aydır yargı tacizinin en üst seviyesini yaşıyoruz. Ama yılmadık yılmayacağız haksızlığa hukuksuzluğa karşı mücadele etmeye devam edeceğiz. Esen yurt'ta başlayan ve Ahmet Özer hocamızın sabahın köründe derdest edilerek hapse atılması Beşiktaş'ta Rıza Polat kardeşimizin Haksız yere tutuklanarak görevinden uzak, uzaklaştırılması süreciyle beraber bu yargı eliyle süreci dizayn etme çabası devam etmektedir. Ben tabii bugün büyük bir dayanışma ruhu içerisindeyiz. Dedim ya siyasi partilerimizin tamamı burada. Hatta genel başkanlarının bize katkı sunduğunu biliyorum. Her birisine Türkiye Cumhuriyeti'nin bu şanlı devletin bekası için milletimizin birlik ve beraberliği için her birisine yürekten teşekkür ediyorum. Minnet duygularımı iletiyorum. Elbette elbette benim siyasi yol arkadaşlarım bugün burada hem İstanbulumuzun hem ülkemizin farklı noktalarından yönetici dostlarımız burada. Partimizin en üst seviyesinden üyesine kadar herkesin katkı sunduğu bir ortamın içerisindeyiz. Her daim yanımızda olan partimizdeki yol arkadaşlarımıza, bütün yöneticilerimize de teşekkür ediyorum. Minnet duygularımı iletiyorum. Tabii değerli dostlarım. Değerli dostlarım. Bütün örgütümüzün yanı sıra elbette yol yürüdüğümüz özellikle 31 Mart'tan sonra gösterilen seçim başarısıyla Türkiye'nin birinci partisi olan Cumhuriyet Halk Partisine başta Sayın Özgür Özel Genel Başkanımız olmak üzere her birimize en fazla da belediye başkanlarına Nasıl müdahale edildiğini, nasıl kötü bir muamelenin gösterildiğini hep beraber yaşadık, yaşamaya devam ediyoruz. Sevgili dostlarım, sevgili dostlarım, elbette bizi farklı konumlandırmaya ve farklı bir biçimde bizleri yorumlamaya çalışanlar var. Ben bugün yanında olan Anons edildi birçok başkanımız da burada ama gelemeyen de var buraya. Çünkü o tarafta o tarafta insanlarımızın bir araya toplanmasına bile engel olunma çabasını anlayamıyorum. Korkunun korkunun neden kaynaklandığını biliyoruz. Bu konuda özellikle bu tür ortamlarda polisimizde sevgili kıymetli ayağına taş değmesin diye de, Dua ettiğimiz polisimizle halkımızı karşı karşıya getiren aklı da kırıyorum, aklı da kırıyorum. Bunun o kadar kolay halledilme ortamı var ki buraya gelmez, de. onun için gelemeyen başkanlarımız var. İzmir Belediye Başkanı'mıza, Muğla Belediye Başkanı'mıza, Tekirdağ Belediye Başkanı'mıza onların nezdinde burada oldukları için sarıldım, kucakladım, teşekkür ettim. Tabii özellikle burada bulunması nasıl kol kola omuz omuza olduğumuzu birlikte birlikte mesele vatansa gerisi teferruattır diyerek bir arada olduğumuzu gösteren Değerli dostum abim, belediye başkanımız Mansur Yavaş'a teşekkür ediyorum. Bu Bursa Belediye Başkanımız da kavuştu. Şimdi tabii hem hukukçu hem hukukçu hem hukuka hizmet etmiş bir insan hem belediye başkanı tabii ki yol arkadaşımız dostumuz ağabeyimiz ama özellikle hukukçu tarzıyla da tavrıyla da Mansur Başkan'ın belediye başkanlarımız adına söyleyecekleri vardır ben ona mikrofonu vereceğim ondan sonra ben çok uzatmadan birkaç duygumu daha paylaşıp sizlere veda edeceğim. Mansur Başkanım buyurun. Evet. Sevgili İstanbullular, Sayın Başkanım, öncelikle size geçmiş olsun diyorum. Aslında İstanbul'a geçmiş olsun diyoruz. Aslında demokrasimize ve hukuka geçmiş olsun demiyorum. Geçmemeli hukuk her daim hakim olmalı son birkaç aydır yaşadığımız durumlara bakarsanız birisinin en ufak bir demeci bir tweeti gece evinden almasına vesile oluyor adeta Türkiye'yi bir açık hava cezaevine çevirmek istiyorlar Oysaki oysaki demokrasinin olmazsa olmazı basın özgürlüğü fikir özgürlüğüdür insanlar serbestçe fikirlerini söylemelidir. Ancak tweet atılıyor, gözaltına alınıyor. Şimdi hukukçu olarak söylüyorum. Tweet ortada, bir yere gitmiyor. Bunun suç olup olmadığına Cumhuriyet Savcısı da karar veremez. Alır, iddia eder, açar davayı. Eğer yargılama sonunda varsa bir kişi cezasını çeker. Ancak apar topar alınıp tutuklanması hukukta en son başvurulması gereken olan bu tedbire başvurulması oldukça yanlıştır. İnsanların hürriyetini hiçbir şekilde kısıtlayamazsınız. Hukuktan ayrı karar alamazsınız. Ve bir tweet atıyorsunuz. Altına birileri yazıyor. Silivri soğuktur diye. Zannediyorlar ki espri yapıyorlar. Altına silivri soğuk diye yazanlar bunun espri olmadığını demokrasimiz, hukukumuz ve ülkemiz açısına utanç verici bir şey olduğunu bilmeleri gerekir. Bu nedenle ben bir an evvel ülkenin gerçek demokrasiye kavuşmak suretiyle kuvvetler ayrılığının bir an evvel tesis edilmesi yolunda bütün gücümüzle hep birlikte çalışacağız bu ülkede demokrasi ve hukuku hakim kılacağız ve inşallah bundan sonra kim olursa olsun söylediği sözden dolayı, fikrinden dolayı, yazısından dolayı hiçbir şekilde tutuklanmayacak. Hiçbirimiz yargılanmaktan, soruşturulmaktan korkmuyoruz. Hiç böyle bir dünya yok. Elbette yargılayacaksınız, sonuçta karar vereceksiniz. Sevgili arkadaşlar değerli İstanbullular buradan biraz sonra Silivri'ye gidip orada gereksiz yere tutuklu çünkü henüz yargılama yok bir türlü davalar açılmadan tutuklu kalanlar var oysa belki de hepsi beraat edecek onları ziyaret edeceğiz dolayısıyla madem Silivri soğuktur ağızlarda FETÖ döneminden böyle ağızlarda pelesenk olmuş Sayın Başkanım, değerli İstanbullular, inşallah iktidar değiştikten sonra demokrasinin başlangıcı olarak Silivri'yi kapatalım. Silivri'yi kapatalım. Ve yeni bir hayata, özgür günlere hep birlikte yol açalım. <laughs> Tekrar başkanıma geçmiş olsun diyorum. Hep güzel günlerde, hep birlikte olmak üzere. Hepinize tüm Ankara'nın selam ve saygılarını sunuyorum. Allah'a emanet olun. Başkanım, başkanım o kadar güzel bir şey söyledi ki Silivri'yi kapatalım derken Belki de orayı üretim üssü mü yaparız, eğitim üssü mü yaparız, ona hep birlikte karar veririz. O günler yakın mı? Hazır mı milletimiz? Evet bu millet hazır. Sevgili dostlar bakın ben ben iki tane konuda burada ifade verdim. Bir tanesi bir tanesi bir panelde bu sevgili kardeşim gençlik kolları genel başkanımız Cem Aydın evinden evinden çok sayıda polisle gidiliyor ifade verilmek için adliyeye getiriliyor. Allah aşkına deseniz ki Sayın Cemaydın gel ifade ver. Ya Cemaydın aha burada adliyenin önünde bir korkusu olur mu bu insanların? Aramızda bir Allah'ın kulunun bile korkusu yok. Gider ifadesini verir. Veremeyeceğimiz hesap yok. Neymiş? İtibarsızlaştıracaklar. Neymiş? korkutacaklar. Ben de sevgili başkanımız, çok başarılı bir başkanımız, sonuçta 30 seneye aşkındır. Yani neredeyse doğmadan diyelim ailesini tanıdığım çocukluktan beri yetişmesini gördüğüm bir insan üzerinden elbette hayıflanıyorum, kızıyorum. Bir abi gibi, bir baba duygusuyla dedim ki bak sayın başsavcı biz öyle adil bir dönemi bu ülkeye kazandırmak istiyoruz ki senin çocukların dahi sadece onun değil kim haksızlık kim hukuksuzluk yapıyorsa bu milletin hiçbir evladının sabahın köründe derdest edilerek evinden alınmayacağı günleri Herkese eşit bir adalet sistemini yargının bağımsızlığını bu ülkeye biz getireceğiz dedim. Biz getireceğiz. Biz bunu söylüyoruz. Bizi bizi ailesini tehdit etmekle suçluyorlar ve savcılığa ifadeye getiriyorlar. Ya ben ben bu memlekette bu 16 milyon şehirde bir çocuğumuzun bile eşit olmadığında biz başımızı yastığa koyamayız diyerek yola çıkmış bir ahlakın temsilcileriyiz. Biz evimizde dahi eşimle beraber önce çocukların okutulması, anaokulu, kız çocuklarımızın okutulması diye feryat eden biz bir Allah'ın kulunun evladını dahi ayırmayacağımızı zade ben değil Mansur başkanımız her birimiz ne diyoruz? Ya partisine mi bakıyoruz kardeşim? Kim olduğuna mı bakıyoruz kardeşim? Bakmayız diyen bizi sen aileyi en kutsalımız olan aileyi çocuğu tehdit etti diye Ekrem İmamoğlu'nu buraya ifade vermeye çağırıyorsun. Bu bu bir şaşkınlık hem de hem de daha konuşmamız yeni bitmiş pat diye. İkincisi ne? İkincisi bir bilir kişisi. Artık ismini söylemeyeceğim. Herkes tanıyor. Bir bilir kişisi. Bir bilir kişisi. Öyle bir bilir kişi ki istatistik kurallarını alt üst ediyor. Ekrem İmamoğlu ve yakın çevresinde hangi konu var ise özellikle soruşturmanın başladığı anda ilk bilir kişi olarak çağrılıyor ve o bilir kişi raporlarıyla dava açılıyor. Şu ana kadar yazdığı her bilir kişi raporu da başka uzman bilir kişiler tarafından tamamen yanlış olduğu tescil ediliyor. Özellikle son Esenyurt ve Beşiktaş operasyonunda Esenyurt için tutulan tutanakta Orada üç bilir kişinin ismi yazıyorken diğer ikisinin haberi olmadan, bilgisi olmadan bir rapor yazıyor, imzalıyor. Tamamen usule, hukuka, kanuna aykırı. Çünkü ben şimdi hukuksuzluk yapmayayım Mahsur Başkanım'ın yanında ama ikisinin imzası olmadan o üç kişinin ismi yazıyorsa bilir kişi raporu çıkamaz. Öyle değil mi başkanım? Dolayısıyla Böyle bir evrakta sahteciliğe kadar giden uydurma bir rapor düzenliyor. Yahu bu millete kötülük düşünen, bu milletin birlik ve beraberliğini alt üst etmeye çalışanı ben ifşa etmeyeceğim de kim edecek? Hep ifşa edeceğim, hep. ifşa etmeye devam edeceğim. Efendim, onu ifşa ettim diye neymiş? Yargıyı yargıyı, yargının işlemesini engelleyici veya kötüleyici hakaret içeren vesaire diye ifadeye etki altına alıyormuşum, etki altına. Bir kere ben bilir kişi raporları verilmiş, altına imzasını atmış o bir ikisine ben nasıl etkide bulunacağım? Mümkün mü? Değil. Ama ben size bir etki söyleyeyim mi sevgili dostlarım? Ne dedi Sayın Cumhurbaşkanı? Heybe'nin büyü turb He Turbun Büyü Heybe'de dedi öyle değil mi? Bir yargıya, yargı mensuplarına dönük buradan adliyenin önünden söylüyorum. Turbun Büyü Heybe'dedir demek nedir biliyor musunuz? O dosyalarda gizlilik kararı var. Avukat bile açıp bilgi alamadığı yerde Turbun Büyü Heybe'de demek ben ben soruşturma seviyesinde olan bu dosyaların her, her kalemini, her sayfasını biliyorum demek değil midir? Evet. Peki sayın Cumhurbaşkanının böyle bir dosyayı bakabilme, inceleyebilme hakkı var mı? Evet. Hakkı yok. Ama ona rağmen diyorsun ki ben biliyorum. Hatta daha da ileri gidiyorsun. Ben diyorsun bu davayı takip ediyorum endişeli bunlar çünkü turbun büyüğü heybede daha ilerisi ne yapılacağını da biliyorum diyorsun. Yani bu davanın da geçmişte soyunduğun gibi bu davanın da savcılığına soyunuyorsun. Öyle değil mi? Değerli dostlarım biz aldatıldık diyenlerden usandık. Aldatıldık diyenlerle işimiz yok. Biz aldatılmayız kardeşim. Biz aldatılmayız. Biz aldatılmayız. Bu insanlar aldatılmaz. Aldatıldık diyenlerden usandık. Yanlışı yap, sonra aldatıldık de. Buna müsaade etmeyeceğiz. Aldatılan, aldatılan milletin yoksulluk içerisine gömülmesine vesile oldunuz. Buradan söylüyorum. Biz adil bir düzen, adil bir sistem Yargının bağımsızlığı için mücadelemize devam edeceğiz. Her birimizin bütün muhalif demokratların, bütün siyasi partilerin yolu açık olsun. Bakın bu iş bu iş artık milletin dediğinin olacağı sürece doğru gidecek. Bu işten kurtulmanın yolunu biliyor musunuz? Sandık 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 gelecek bu iktidar gidecek kardeşim bu kadar ne? Bu işin başka bir yolu yok. O bakımdan, o bakımdan hep birlikte amasız, fakatsız yola çıktık. Allah yolumuzu açık etsin. Bizi engelleyemezler. Bakın buradan bir şey daha söyleyip sözlerimi bitiriyorum. Bu sevgili polis kardeşlerimize vatandaşla karşı karşıya gelmelerini Artık bırakın. Emniyet görevini yapsın. Bu polis kardeşlerimizi masum vatandaşlarla karşı karşıya getirip milletvekillerinin gözüne gözüne gaz sıkmayı falan filan bıraksın. Biz polisimizin gider gözünün yaşını siler, ayağını tozunu alırız, tozunu. <laughs> tamam mı? Biz biz bu ülkenin asil gururlu, adaletli yargı mensuplarına sırtımızı yaslayacağız. Bugün kötülük yapanların da o adil yargı düzeninde hesap vermelerini sağlayacağız. Hesap vermelerini. Bakın ben ben bugün şunu da söyleyeyim. Ben bugün savcının odasına girdim. Savcının odasında avukatlarımla beraber ifade verdim beni nezaketle karşılayan, ifade vermemi sağlayan savcı bey gibi ben onun önünde önümü iliklerim. Yüce Türk yargısı önünde onun önünü iliklemez. O benim yargıcım, o benim savcım. Ama bu ülkede önünde yargının önünü iliklemesi için mücadele eden, talimat veren zihni de bu ülkeden söküm atacağız kardeşim onları evine yollayacağız. Ben nezaket için de teşekkür ediyorum. Yargı böyle işlesin. Ama böyle sebepsiz yere buralara gelmeyelim. Hep birlikte, hep birlikte kazanmaya, bir olmaya ve birlikte olmaya kararlı olacağız. Ya hep beraber, öyle değil mi? Kurtuluş yok. Başkası başka türlüsü yok. Ya hep birlikte. Tamam mı? Ya hep beraber ya hiçbirimiz bu kadar net. Onun için bu bir siyasi mücadele değildir. Aynen öyle. Bugünden sonra bakın bugün söylüyorum. Burada verilen mücadele millet için mücadeledir. Kreşleri kapatmak isteyenlere karşı mücadeledir. Bu ülkede yapılan iyi hizmetleri engellemeye çalışanlara karşı yapılan mücadeledir. Onun için büyük bütün partiler buraya geldi. Onun için bütün partili yor arkadaşlarım buraya geldi. Onun için İstanbul gönülleri buraya geldi. Tekrar hepinize teşekkür ediyorum. Tekrar hepinize minnet duygularıyla sesleniyorum. Allah yolumuzu açık etsin. İstanbul'daki toplantılarımız gelecekte iktidar yolculuğu toplantıları olacak. Hepinizi sevgiyle saygıyla selamlıyorum. Sağ olun, var olun. İstanbul muhafızı, Türkiye muhafızı, Ekrem Başkanımıza teşekkür ediyoruz. Saygıdeğer eşi. Sayın Dilek İmamoğlu ile birlikte özgür başkanımıza, tüm büyükşehir belediye başkanlarımıza teşekkürlerimizi sunuyoruz desteklerinden ötürü. Ne demiştik? Yok bu işin sağ solu. Aklın yolu İmamoğlu.